Değerli arkadaşlar, ürün modülü ayarlarımızdan kart ayarlarını bitirmiştik. Bu videomuzda ürün kartı ayarlarımızı yapacağız. Gördüğünüz gibi ürün kartı bizim en fazla üzerinde durduğumuz ve birçok ayarla mükemmelleştirdiğimiz bir bölüm. Bana göre bir ERP'nin bel kemiği diyelim. Çünkü önemli raporlarımız hep ürünle ilgili olacaktır. Ürünün alışıyla, satışıyla, karlılığıyla bu raporlarda sağlıklı bir şekilde alabilmemiz için sağlıklı bir ürün yapısına, ürün kartı yapısına sahip olmamız gerekir. Wisersoft yazılımımızda hiyerarşi bir yapı var. Yani ürün kartı hiyerarşik bir yapıda tanımlama yapılıp seçmeli bir şekilde seçmeli, aynı zamanda kısıtlı, kısıtları olan, boyutları olan bir yapıya sahip. Önce hiyerarşi başlık tanımlamayla başlıyoruz. Biz bu firmamızı bir tekstil ya da hazır giyim üreten bir firma olarak düşünüyoruz. Buna göre bazı tanımlamalar yapacağız. Tabii bu tanımlamada tüm grupları tanımlamayacağız, videomuz uzun olmasın diye. Ben bazı temel tanımlamaları yapıp aynısının tümünü içeren başka daha önce açmış olduğumuz firmada videolarımıza devam edeceğiz. Hiyerarşi seviye ayarları bu gördüğünüz formumuz. Burada bir seviye sayısı, bir de numaratörü var. Seviye sayısı hiyerarşinin kaç seviyeden oluşacağını, bu 5'e kadar oluşur ve o ortalamasından 3'te bize konfeksiyonda yetecektir. Buna göre bir tanımlama yapacağız. Numaratörün de 3 hane yeteceğini düşünüyorum ben. 3 hane bile fazla bile ama yeterli olacaktır. Bu ne anlama geliyor? Formüllediğiniz kod yapısında çakışan kod olursa aynı kodlar kullanılacaktır. Yani bir takım elbise üreteceğim dediğiniz zaman bunun içine koyduğunuz diğer değişkenler de aynı olduğunda, yani belki siz içinde sezon görmek isteyeceksinizdir veya erkek, bayan, çocuk gibi ayıracaksınız. Bunlar da çakıştığında arkasına programın otomatik olarak atacağı numara sayısını söylüyorsunuz. 3 hane koyduğunuz zaman 999 tane aynı kodun devamını açabilir. Yani bir koddan da herhalde 999'dan fazla olmaz diye düşünüyorum. Burada da seviye 1'de neyi tanımlayacağız? Mesela birinci seviyede ürün grubu.
diyelim buna. Ürün grubu nedir? Takımdır, cekettir, gömlektir, pantolondur. Bu tarz ayrımlara ürün grubu diyoruz. İkincisinde de eğer bu firma tek bir cins çalışmıyorsa cinsiyet koyabiliriz. Böylece erkek ürünlerini, bayan ürünlerini, çocuk ürünlerini, unisex dediğimiz ürünleri burada ayırmak isteyebiliriz. Üçüncü seviyede tabii ki birden fazla markamız olabilir. Veya zaten bu seviye diğer sektörlerde de önemli olacaktır. Özellikle marka, bugün market sektöründe de öncelikle markayla başlamak gerekecektir. Orada da bir ürün grubu lazım olacaktır ama cinsiyet tabii ki lazım olmaz. Orada iki grupta yapabiliriz seviyeyi. Ama üçüncü grup olarak da bir alt gruba daha belki ihtiyaç duyacaksınız. Yani nedir ürün grubu diyelim, bisküvi grubu dediniz ama bunlar işte tuzlu tuzsuz diye bir alt grupta ayırabilirsiniz. Tuzlu grup, tuzsuz grup gibi. Şimdi aklıma geleni bu şekilde söylüyorum. Bu artık daha çok işin içinde o firma olacağı için firma ayrımda neleri görmek istediğini size detaylı şekilde sebebiyle belki anlatacaktır. Burada bu alan alfanumerik, alfabetik ve numerik olarak 3 şekilde tanımlayabilirsiniz. Bunu neden böyle ayırdık? Aslında kullanıcının ya da personelinizin hata yapmasını önlemek için. Yani ürün grubunu siz işte uzunluğunu ne yaptınız? 2 hane. Yani 01, 02 ürün 99 tane ürünümüz var en fazla derseniz 2 hane. Ama 99'dan fazla ürün grubu olacaksa bunu 3 hane olarak belirleyebilirsiniz ve bunu da numerik belirleyebilirsiniz. Bu alana bir harf girmesin diye. Cinsiyette ise bunun alfabetik olmasını isteyebilirsiniz. Yani erkekse E, kadınsa K gibi bir şey koyabilirsiniz. Bunu da 1 olarak belirleyelim. Markayı yine alfabetik diyebiliriz. Alfabetik dersek de markanın tanımlayacak olan, bize tanıtacak olan yani kaç tane? 3 tane harfini alabiliriz. 3 harfini kod olarak kullanabiliriz. Bu şekilde planladığımızda bu alanı bu şekilde tanımlıyoruz ve kayıt tuşuna basarak kaydımızı bitiriyoruz. Burada hiyerarşinin başlıklarını tanımladık.